Evet arkadaşlar merhabalar. Öncelikle S P K'nın yasal uyarısını hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseyi al sat tut tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Evet arkadaşlar merhabalar. En güzel günler sizlerin olsun. Sevgili küçük yatırımcı kardeşlerim. Biliyorsunuz dün, dün beni izleyin diyorum. Beni izleyenler yüzde yüz olmasa da yüzde doksan dokuz kazanıyor. Başarı oranımız yüzde doksan beş dedim. Dün itibariyle yüzde doksan altıya çıktı. Ve dün dedim ki arkadaşlar endekste takip edeceğimiz nokta on bir bin yüz seviyesi kırılırsa on bir bin elli dört. on bir bin elli dördün altına sarktığında hemen tweet attım. Hemen tweet attım. Biliyorsunuz arkadaşlar beni Twitter'dan da takip edin. Twitter'dan da takip edin. Asla zararlı çıkmayacaksınız. Beni Twitter'dan takip etmenizin bana bir faydası yok. Size faydası var. Dün endeks on bir bin elli dördün altına sarktı, hemen tweet attım. Arkadaşlar ben üçte bir nakite geçiyorum. Arkadaşlar ben üçte bir nakite geçiyorum dedim. İşte gördük. Dün üçte bir satanlar, hatta dedim ki beni özelde mesaj atanlara da karda olduğunuzda yüzde elli de verebilirsin. BIST otuz ve ellide ben geri çekilme. Özellikle bankacılık ve sanayi sektöründe geri çekilme bekliyorum dedim. Çünkü bilanço dönemi geliyor. İkinci çeyrek bilanço dönemi. İkinci çeyrek bilançoda ben bilançoların birinci çeyrekteki olduğu kadar iyi geleceğini düşünmüyorum. İşte bunun beklentisini satın alıyor endeks. Zaten bir bahane lazım ve bu bahaneyi de bununla sağlıyor. Sevgili kardeşlerim. Ya bir tanesi bana bir yorum yazmış. Tweet attım, dedim ki üçte biri nakite geçiyorum. Tabii ki son karar sizindir. İsteyen alır, isteyen satar, isteyen tutar diye yazdım. Twitter'da dün. Ve altına bir otuz kadar mesaj var. Birkaç tanesi demiş ki sen sat dediğin için ben almaya devam edeceğim. Sen sat diyorsan bu endeks gidecek. Yandaş medyaların, fenomenlerin adamları gıcıklık için mesaj yazmış. Yazık. Ey gafil. Senin o mesajını okuyarak etkilenenlere zararın dokunuyor. Yazık yazık. Çok yazık. Neyse.
Şimdi gelelim konumuza. Şimdi endeks özellikle son dakikada, yani biz karanlık oda diye eşleşme fiyatını takip ettiğimiz yerde e, hisseleri üç dört kademe daha aşağıya bastılar ve endeksimizi on bin seviye, şey, on bir bin seviyesinin altına bir kapanış yaptık. Ortalama yüz iki milyar T L'lik bir işlem hacmiyle günü kapattık. Peki bundan sonra ne yapacağız? Alımlarımız nereden yapacağız? Dünkü videomda da özellikle belirttim. Yükselişleri satış fırsatı, alımlarımız özellikle dün demiştim ki on bir bin iki yüz kırk altı on bir bin iki yüz elli aralığına gelmeden alım yapılmaz. Biz otuz ve elli hisseleri için, yüz hisselerini bahsediyorum. Yan tahtalar için bahsetmiyorum. Yan tahtalarda endeks giderken tavan gider, endeks gider, e, düşerken tavan gider, endeks giderken taban gider. Ne oldukları belli olmaz. Onlarla ilgili yorum yapmak çok zordur. Sahipli tahtalar ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Yan tahtalara sözümüz yok. Biz güçlü, sağlam, asla zarar etmeyeceğimiz, sabır edeceğimiz büyüyen güçlü hisseleri biz bu düşüşleri de alım fırsatı olarak değerlendireceğiz. Ama ne zaman? on bir bin iki yüz kırk altı seviyesi üstüne çıkmayı bekleyeceğiz. Veyahut şimdi on bir bin kırıldı. on bir bin kırıldı. Yarın bir tepki yükselişi bekliyorum. on bir bin elli dört üst direnç noktası oluştu. Hani diyordum ya, hep bahsediyordum ya. on bir bin elli dördün altına sarktığında ben satarım demiştim. E, on bir bin elli dördün altına sarktı dün ve ben satış yaptım. yüzde otuz beş kırk civarında satış yaptım. Bugün bir miktar e, on, on bir bin elli dört seviyesi üzerinde endeks bayağı bir böyle denedi. Tutunmayı denedi, gel gel yaptı, on bin yüze gitti, on bin yüz elliye gitti, gel dedi, gel dedi, düşmüyorum falan filan dedi. Saatlikte de grafiği oluşturdu aslında, gel yaptı. Yani birçok kişi de düştü. Ben de bir miktar alış yaptım yani on, on bir bin elli dörtten bir miktar, fazla değil. Nakitimin işte yüzde onuyla bir alış yaptım. Kademeli. E, fakat yarın tepki yükselişi gelecek diye düşünüyorum. Eğer siyasi bir kriz veya bu gece herhangi bir olay olmasa bir tepki yükselişi gelecektir. O zaman da onları da satacağım ve yüzde elli nakitte bekleyeceğim. on bin dokuz yüz seviyesini yarın bekleyeceğiz. on bin dokuz yüz seviyesi üzerinde endeks tutunamaz ise on bin yedi yüze kadar gelecektir. Tekrar ediyorum. on bin dokuz yüz seviyesi üzerinde tutunamazsa on bin yedi yüz yedi yüz elli aralığına oturacaktır. Eğer siyasi bir sıkıntı devam eder ise on bin beş yüz ve on bin üç yüz ellileri konuşacağız.
Ne zaman ki on bir bin elli dört seviyesi hani destekti, kırıldı, artık orası bir direnç oluştu. Destekler kırıldığı zaman direnç, dirençler aşıldığı zaman destek olur. Bunu finansal okuryazarlık sizler de biliyorsunuzdur yani. Onun için ya on bir bin elli dördü bekleyeceğiz, üzerinde kapanış yapacak Perşembe Cuma, ki kapanış yapamaz ise on bin yedi yüz yedi yüz elli aralığı, bu da ortalama iki buçuk üç civarında endeksin düşüşü anlamına gelir. Bu düşüş de hisselere ortalama yaklaşık yani yüzde yedi sekiz civarında bir on da düşen olur, o ayrı. O kadar bir düşüşe toplamda bir e, zarar verebilir yani sizlere. Onun için temkinli ve dikkatli olacağız. Bu düşüşlerde e, bir de fırsat vardır. Yani şöyle diyeyim. Ben BIST otuz ellideydim. Bayağı da güzel kar ettim, atıyorum orta vadede aldım işte. E, bayağı da bir kar ettim. Artık onlardan çıkayım. Daha ucuz kalmış böyle e, potansiyeli olan bilançosunu iyi beklediğimiz hisselere yöneleyim demek de almak da o hisseleri bu düşüşlerde kademeli, bunlar da bir fırsattır. Hem de altın fırsattır yani. Yeter ki alacağın hisseyi ve kademelerini çok iyi seç ve çok iyi belirle. Aksi takdirde tam tersini e, terste de kalaraktan yanlış hisseye gidersen burada da sert düşüşe maruz kalabilirsin. Onun için alım için eğer tam olarak hangi hisseye karar veremiyorsan bir on bin yedi yüzü bekle veya on bir bin elli dört üzerinde iki kapanışı hafta sonunu görelim. Pazartesi günü ona göre hareket edelim derim ben. Tamam arkadaşlar. Yani birkaç hissemiz var, onları paylaşacağız. Onu hafta sonu özellikle paylaşacağım. Çünkü hemen söylediğimiz zaman hemen yarın alışa geçiliyor ve endekste bozuk, piyasa bozuk olduğu zaman sizin zarar etmenizi asla istemiyoruz. Onun için biraz bekleyin, sabredin, yükselişlere satış fırsatı değerlendirin. Kenara biraz nakit ayırırsanız onu da hafta sonu beğendiğim hisseleri size de paylaşacağım. Tabii ki almak satmak tamamen size aittir. Kimse kimseye zorla ne bir hisse aldırabilir ne de bir hisse sattırabilir. Tamam arkadaşlar. Bugünkü videomuzu kısa tutalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.